Polis okullarında adaylarımıza meslek hayatlarında ihtiyaç duyacakları teorik ve pratik bilgiler içeren dersler okutulmaktadır. Bu derslere örnek verecek olursak ceza hukuku, insan hakları, anayasa, polis savunma taktikleri, silah ve atış bilgisi, beden eğitimi, yabancı dil gibi bazı dersler okutulmaktadırlar. Bu okutulan dersler sayesinde meslek hayatları boyunca suç ve suçluyla mücadele ederken etkin bir rol oynamaları sağlanmaktadır. Polis okulunda okuyan adaylarımız yaz tatilinde okulda gördükleri teorik ve pratik dersleri uygulama alanında birebir müşahede etmek için bir ay boyunca staj yaparlar. Bu stajlarında meslek hayatında çalışabilecekleri şubelerle ilgili detaylı bilgiler alırlar. Bunları örnek olarak trafik şube, asayiş şube, güvenlik şube, terörle mücadele şube, çevik kuvvet şube olmak üzere belli başlı şubelerde staj yapmaktadırlar.